Hepinize merhaba arkadaşlar, İki Kar kanalına hoş geldiniz. Ben Emre. Ben Sercan diyemeyeceğim çünkü Sercan'la alakalı bir şey olmadığı için kardeşimi çağırmadım arkadaşlar. Bu arada bugün neler yapıyoruz? İlk Clash of Clans videomuz arkadaşlar. Klanımız var. TSK 6600. Herkesi bu klana beklerim arkadaşlar. Bu arada boş durmasın. Bugünkü amacımız Domuz Dağı mücadelesinde 3 yıldız nasıl alınır videosunu çekmek. Herkes yazmış. Ben ilk çektiğim için diğer YouTube şeyine bakıyorum. En kolay üçleme taktiği yok. Hep 3. denemede, 4. denemede falan deneniyor. Onun için ben de yaptım taktiklerimle deneyeceğim. Arkadaşlar şimdi TSK 6600 kanalımıza herkesi beklerim. Yeni açtık. Leveli bu kadar düşük olduğuna bakmayın. Bakın ilk bir tek klan savaşımız var. Bakın köyü paramparça ettik. Kuzenim şurada bir iki yıldızı var. O da köy güçlü olduğu için. Şimdi arkadaşlar hemen geliyoruz buraya. Domuz dağı mücadelesine basıyoruz. Saldıra basıyoruz arkadaşlar. Çok basit ve kolay taktikler. İki şeye çok dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Bakın. Topumu buraya atıyorsunuz. Kraliyet şampiyonunu oraya atıyorsunuz. Felaket kulesinin ateşi kalınlaştığı zaman çok vurmaya başlar. Felaket kulesi kalınlaştığında görünmezliğe atıyorsunuz. Ama bakın topa atmayacaksınız görünmezliği. Topa atarsanız top da görünmez olur. Burayı yok etmemiz lazım. Burayı yok etmemiz lazım. Bu arada ben canını niye çok azalttım bilmiyorum ama canı biraz azaldı. Hemen atıyoruz. Bu arada bir püf noktada işte yanlış yaptım daha demin. Abi felaket kulesi yıkılmadan yapmamız lazım. Arkadaşlar böyle olduğu zaman da olmuyor. Tekrar oynaya basamadık. Hemen bakın orada püf noktamız var işte, onu unuttum. Hemen basıyoruz. Bu sefer görünmezliği erken attım. Fazla kalınlaşmasını beklemedim. Bakalım. Hemen geldik, bir tane daha atıyoruz. Bu sefer kalınlaştı. Ve şu topu da yok ettiği anda basacağız özelliğini. Bir tane daha göremez. Burada 3 tane görünmezlik atıyoruz arkadaşlar. Hemen o niye o topu kırmadı onu hiç anlamadım. Felaket kulesine vurmadı. Abi kraliyet şampiyonu böyle anlaşmamıştık. Hadi bakalım bir şeyler yapabilir misin? Kırabilir misin bu taktikle? Hadi. Kırdı arkadaşlar. Evet kırdı. Çok şaşırdım gerçekten ben de. Kırdı arkadaşlar. Şimdi hemen biraz sağlı atın ki sağ taraftan ilerleyecekler arkadaşlar. Onun için sağ taraftan atmanız önemli olacaktır. Hemen şöyle geldik. Bir tane Burada tüm dondurmalarımızı yavaş yavaş etkinliği bittiği anda hemen bir tane daha yapıştırıyoruz. Böylelikle klan kalesini bitiriyoruz arkadaşlar. Elektro ejderi de aldık. Bir tane vurdu ama sıkıntı değil. Bir tane vurması fazla şey olmaz. Hemen bir tane daha atıyoruz. Ve basmaya gerek var mı? Basalım. Arkadaşlar zaten büyük koruyucunun özelliği burada fazla önemli değil benim için, benim taktiklerimle. Evet, aldık. Şimdi arkadaşlar bakın, şuradan kışladan Barbar Kralı bırakıyorsunuz abi. Kışladan Barbar Kralı bırakıyorsunuz. Barbar Kral direkt orayı alacak. Belediye binasını alacak. Kraliçe de aşağıdan yürüyüp savaşımız burada sonlanacak. Arkadaşlar bakalım belediyeyi alıyor mu? Evet, alıyor. Hemen şimdi buradan bakın. Şimdi buradan böyle atıyoruz, basıyoruz. Hemen hava savunması yıkıldığı anda böyle bir tane de öfke büyüsünü yapıştırıyoruz. Bu felaket kulesinin de, cehennem kulesinin felaket kulesi diye alışmış. Felaket kulesini de alıyoruz. Bu öfke fazla önemli değil. Zaten balona atmayacağım. Ya da atalım mı? Yok, şey var. Biliyorum. Adı ne? Cehennem kulesi var. Onun için arkadaşlar bir tane de öfkeyi buraya atabiliriz. Yani önemli değil atmak zaten. Öfke büyüsü burada sadece şeye önemli. Bu arada şifacılarımız gitti. Arkadaşlar goblinler de oyalamak için atabiliriz. Bakın. Oyalıyoruz şu anda. Hemen bastım özelliğini. Ve şu anda hiçbir şey kalmadı abi. Bize hasar verebilecek hiçbir şey kalmadı. Bakın. Gördünüz mü? İki denemede 3 yıldız. O iki denemede arkadaşlar bir tane püf noktasını kaçırdım. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bu kadar kolay üçlemek. Yani bebek işi arkadaşlar, böyle bir şey görmedim ben. Bakalım neyimiz kalmış. Şu kışla kalmış. Bebek işi. Bakın koruyucuyla şuradan giriyorsunuz. Felaket kulesi, bak şu 3 top alınıyor ya. Felaket kulesiyle şuradan sektirip şuradan atıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi eve döne basıyorum ve videomuz burada sonlanıyor. Arkadaşlar dediğim gibi çok basit. TSK 6600 klanına gelmeyi unutmayın. Zuba videomuz gelecek. 35 like olduğunda gelecek. 2 gün sonra falan atarım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay, kendinize dikkat edin.